Didişiyorsun?
Baba bu kardeşim benim hediye paketini aldı. İçine örümcekli sos ekledi.
Kızım bu doğru mu? He? Kızım ben eve geliyorum, kapıyı aç.
Anne! Tamam baba. Ben açacağım kapıyı babama. Kapı aç.
Benim bu, benim bu.
Ya kardeşim.
Ya of ya of.
Benim bu.
Ya hayır, bu benim.
Of. Ya ne yapıyorsunuz burada çekirge gibi?
Abi, abi, abi.
Abi
Baba, baba.
Ne abisi? Efendim o. Aa, minik kızlarım bana yılbaşı hediyesi mi yapmış?
Sana verdim hala
Allah ver.
Teşekkür ederim. Aa, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Kızım çok tatlı senin sesi. Kızım beni de... Ana, kızım ne yapıyorsun?
Annem arkadaşım.
Ben de size hediye almaya gelmiştim, unuttum. Siz hadi gelin, size hediye almaya gidelim.
Hadi gel. Atla kucağıma atlayacak mısın kardeşim?
Size hamburger yemeye götüreyim, gelin hadi gelin.
Kardeşim. Kardeşim bu hediye paketi.
Of ya, hadi gelin kızlar ya. Hadi başlayın. Anne hadi. Hadi be kızım.
Abi.
Kızım hadi gidiyoruz. Kızım koşun.
Hadi gel gidiyoruz. Hadi.
Kızım.
Abi sen omzuma al. Hadi baba kuzenlerdeyiz, omzuna al kardeşimi.
Kızım hadi. Kızım sizi bota bindireyim mi sizi bota? Önce ondan sonra hamburger yeriz he? Hadi atlayın bakayım.
Baba ben atlayamadım. Ben mi var bu arabada? Ha tamam.
Kızım atladın mı?
Dedim kardeşim de arkamda.
Kızım arabanın benzini bitti ya.
Ya baba da yeni bindik diyor.
Kızım arabanın benzini bitti. Dur. Durun kızım ya. Arabanın niye böyle ikide bir benzini bitiyor? Heh kızım. Gelin şimdi.
Baba ben
Kızım.
kardeşim benim omzumda alıyorum.
Kızım. Vallahi mı?
Sen kardeşim benim omzuma bin.
Anne cevap ver.
Ben de geliyorum.
Arka.
Dondurma istiyorum.
Doldurma mı?
Kızım ya dondurma, havalar soğudu artık ya. Zaten yaza daha 12 ay var kızım.
Oo yaza mı 12 ay. Baba.
Efendim kızım.
Bir de külahta doldurma ice çekeceğim.
Kızım külahta dondurmaya param yetmez de. Ya bu yılda ne yapalım ya işte. Allah'ın nimetleri. Zaten kızım bak siz burayı biliyor musunuz? Burası sizin amcanızın yeriydi.
Aa bak.
Amcanız burada iflas etti, biliyor musunuz?
Bak kardeşim Öyle diyor annem peki.
Ya kızım sen her şeyi kıskanıyorsun ya. İncila gibi. Naz gibi kıskanıyorsun ya. Naz neydi ya? O
Ben denize girmek istiyorum baba.
girme kızım, boğulursun.
Tamam seni bıraktım, hadi yürü.
Oo.
Lan yapma.
Atlayacağım. Suya atlayacağım.
Ben mi?
Kızım boğ. <laughs>
Aa.
Aa ya.
Aa, boğuldum. Baba baba baba.
Aa ya.
Ya iki tane kızım size nasıl? Kızım sizi bakın. Kızım ne çıkardım?
Aa, o kardeşim bir dakika. Kardeşim. Şimdi sana bir şey göstereceğim.
Hadi atlayın bakayım.
Bir dakika. Kardeşim biliyor musun? Bizim gizemli arkadaşımız burada yazıyor.
Kızım atla. Kızım ya. Bak kızım kaç yapayım hızlı hızlı. Lan ıslandım.
Hadi yemek yiyeceğiz. Baba benim karnım acıktı. Bizi dolma yapmış.
Sığık diye bizim alakamız yok ki. Hadi gel gel.
Hadi, kızım hadi boğulacaksınız ya.
Altına gel. Altına altına.
Kızım dalgalar geldi. Kızım dalgalar geldi.
Hani ben altına girdim.
Çık o zaman altında.
Kızım ya. Öleceğin haberimiz yok.
Bekle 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 bekle. Dur bakın.
Beni bıraktınız.
Zıpla. Neredesin? Ben buradayım.
Kızım gel. Kızım bir karaya çıksanıza ya. Bir işe başaramıyorsunuz ya.
Hadi geliyoruz. Kucağıma aldım.
Abla üstüm ıslandı.
Kızım.
Abla üstüm ıslandı.
Bir şey olmaz kızım.
Benim de ıslandı. Ya ben niye bilemiyorum? Roblox'ta ben mi var bugün?
Ya kızım.
Roblox'ta ben mi var bugün?
Kasamı çaldı.
Kızım senin cebindeki çikolatayı mı aldı?
Kasamı çaldı.
Bak kardeşin anaokuluna başlayacak yakında. Sonra o büyüdüğü zaman senin kafana bir tane balta yapıştırır kızım. O büyüdüğü zaman bir tane kafana baltayı yapıştırır var ya, ölürsün. Kızım.
Aa!
Kızım. Allah sizi ne yapmasın kızım.
Baba evimizin kasasını çaldılar.
Biz apartmana geldik. Şimdi bekle.
Kızım nasıl geldiniz ya? Üf, neyse ya.
Heh, şimdi. Baba bir
Kızım kim kaçırdı ya? Evi açık unutmayın işte.
aç aç kapıyı aç. Aç kapıyı. Hayır, hayır sonra kapıyı açıyoruz.
Kızım gel sen yat.
Açsam.
Kızım sen yat şurada. Tövbe tövbe ya. Uyumuyorsunuz adam. Ben de kızım bilgi, ben de size uyuyayım. Evi mor yapmışsınız.
Ben yapmadım ya.
Kızım İncila gibi kıskançsın ya.
Ben film. Ben İncil mıyım? Naz mıyım?
Kızım sen Naz gibisin ya. Vallahi Naz gibisin ya.
Al.
Baba, kasamızı çaldılar baba.
Kızım, kızım nasıl alacak?
Ya nerede?
Kızım her zaman zaten...
Baba, bizim kızımız. Hadi gel bakalım.
Tamam kızım.
Kasamız açık. Hayır.
Bakayım.
Kasamız.
Çaldılar kasamızı.
Gel bizim buraya gel.
Kızım polisi arayacağım.
Gel.
Kızım. Kızım yemek sipariş ettim. Birazdan gelir. Kızım yemek sipariş ettim. Kapıyı açtınız mı?
Abla neredesin?
Buradayım.
Kızım yemek sipariş ettim.
Paralarımız yok. Hayır.
Kızım yemek sipariş ettim. Gelecek şimdi. Kızım yemek geldi kapıya.
Burası neresi?
Burası bizim, burası. Aa bak.
Kasamıza bak.
Bakıyorum.
Kızım kapıyı aç.
Olamaz.
Ne oluyor kasayı patlatınca?
Kızım ben yemek almaya gidiyorum. Siz bekleyin burada.
Tamam,
Gelirse de alın tamam mı yemeği?
tamam baba.
Kapı açık. Gelir birazdan. Gelmedi de ya. 2 saat oldu gelmedi. Ya kızlarımı nasıl doyuracağım ya? Bunlar da açlıktan ölecekler ya. Ya zaten yürüyerek gidelim. Bu yılbaşı da araba benzini bitti ya. Nasıl yapacağım ya? Neyse. Kızlarıma gidip hediye almadım. Onlar gitmiş bana hediye almışlar. Abi dur. Dur dur. Ana gidiyor. Tamam bana yemek ver. Abla geliyormuş. Kızım abla geliyormuş. Kızım bayılma ya. Kızım. Arkadaş anne takipçim geldi. Kızım. Efendim Doruk diyor. Ne oldu lan?
Çok güzel abla, teşekkür ederim.
Ben saçını da yapayım mı?
Efendim.
Yap abla, kuaförcülük oynayalım mı?
Hadi oynayalım.
Videodayız.
Saçını boyayacağım.
Babam da bize hamburger sipariş etti.
Aa, videodayız dedim. Ne oldu lan?
Bir dakika benim saçımı.
Şunu istiyorum.
Benim saçımı ben
Kardeşim benim arkadaşım geldi de biz 2 dakika işimiz var. Siz bilgisayarla oynayın. Kanka gel. Gel.
Ben
Ya kanka ya ne yapalım ya. Kısmet olmadı, yemek de gelmedi.
Aç mı kaldın?
Hayır hayır. Gel şuralarda oturak kanka ya. Kanka çok yorulmuşsun.
Saçım yok.
Alo kızım, ne yapıyorsun?
Saç yapıyoruz ablamla. Saçımı tarıyor.
Of, her yerimi battırdınız. Her yerimi batırdınız.
Ya baba ya sen de koy.
Eve geldiğim an hele dağınık göreyim oraları var ya. Döverim sizi.
Babam
Abi, ne yapıyorsunuz ya? Saç boyatmak ne demektir ya? Ben sizi alıp götürürüm ya. Siz nereden aldınız? Yolu geçebildiniz mi?
Ulan sakinleş bak, Erzurum'da manzaralar bak iyice seviyorsun karı.
Bağırma. Doruk, bağırma.
Kızım yeter ya, yeter. İkide bir beni uyandıramazsın kızım bak. Yemek siparişini verin. Tamam mı? Yemek siparişini verin ya. Ben de size hediye almıştım. Sana tablet almış. Sana sen, ablası bak. Kızım, büyük kızım bak. Sana gitmiştim, tablet almıştım. Bütün yıldır bunu istiyordun. Sana da bir tane bebek almıştım. Sen bebek diye ağlıyordun dün geceden beri.
Hadi yemek yiyelim.
Bu kadar olmaz kızım. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Yeter. Arkadaşlar devam part.